Sevgili dostlarım, tekrar merhabalar. Umarım herkes iyidir. Ekranımızda standart yasal uyarımız, kesinlikle alım satım tavsiyesi yapılmamaktadır. Tamamen teknik analiz içerikli olup destekler, dirençler varsa formasyonların gösteriminden ibarettir. Evet, e, BIST elli hisseleriyle devam ediyoruz sevgili dostlar. E, bu videomuzda Ereğli, Enerjisa, Emlak Konut, Froto, ECILC ve Dohol hisselerin teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Umarım faydalı olur. E, hisselerin kendilerinden ziyade sevgili dostlarım, e, teknik analizin nasıl yapıldığına da biraz vakıf olmaya çalışırsanız, bir şeyler kapmaya çalışırsanız bence sizler için daha iyi olur. Yani e, balık yemeyi değil de hepimiz balık tutmayı öğrenirsek bence küçük yatırımcı olarak ayakta kalmayı başarabiliriz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Şimdi sırasıyla hisselerimizin teknik analizini paylaşalım. Yatırım tavsiyesi olmadan sevgili dostlarım, öncelikle Ereğli ile başlıyoruz. Görüldüğü üzere Ereğli e, saatlik grafiğimiz sevgili dostlar. Golden Cross dediğimiz yirmi elli kesişmesi bakın şurada gerçekleşmiş ve tıkır tıkır devam ediyor. Şimdi biz günlük grafiğimizi alalım. Günlük grafikte Ereğli ile ilgili şöyle bir şey çizmiştik de e, o zaman bazı arkadaşlarımız şunu söylemişlerdi sevgili dostlar. E, ya biz senin çizdiğin o dipleri buluşturdun ancak biz e, buluşturamadık. Yani bu nereden kaynaklanıyor gibi. Yani senin e, çalışmalarında hata var diyen dahi olmuştu. Bakınız dip bölgesi. Her zaman iddia etmişimdir. İki tane dip bölgesini yakalamış iseniz mutlaka sevgili dostlar üçüncüyü gözlemleyin. Bakınız bir, iki. Yani şuralarda artık gözünüzü şöyle dikip gözleme başlayacaksınız. Ve şuradan hareket bakınız başlıyor sevgili dostlar. altı sıfır yedide alını üretmiş. Bakınız yani şaka değil, gerçek sevgili dostlar bunlar. Bakınız altı sıfır yediden yüzde on üçlük bir getiri. Yani kısa bir süre diliminde yüzde on üçlük getiri. Bu getiriyi kim kime veriyor? Önemli olan işte bu destek hattında his-, hisseyi sıkıştırıp alabilmektir sevgili dostlar. Önemli olan budur. Biz şimdilik halen e, destek Hattından dönüşümüz yukarı yönlü devam ediyor. Ancak e, düzeltmeler de gelebilir sevgili dostlar. Yani bunlar olasılık dahilinde. Yani hissemiz şu şekilde gelip tekrar yukarıya çıksa bu hiç de anormal bir durum değil. Oldukça normal, işin seyrinden kaynaklı olan bir durum olur. Yani tekrar altı sıfır sekiz altı on bantlarına düşmüş olsa dahi hisse bu oldukça normal bir durumdur sevgili dostlar. Teknik anlamda demek ki orada ikili dibe doğru gidiyor yorumunu yaparız. Şimdilik yola devam ediyor. Bakalım nerelerde önüne güçlü dirençler çıkacak. Şöyle bakalım. Bakınız şurada ramak kalmış. Şöyle ortalama yedi otuz beş yedi kırklara kadar bir yolculuk söz konusu olabilir sevgili dostlar. Teknik anlamda bu mümkündür. Şimdilik e, herhangi bir olumsuz bir senaryo söz konusu değil. Tabi düzeltmeler yapabilir. Yani bu oldukça da normal sevgili dostlar. Ki düzeltme yaptığı zaman tıkır tıkır yüzde üç, yüzde beş düştüğü zaman da bu niye düştü falan filan demenin bir anlamı yok. Eğer bu hisse buralardan yükselecekse yani geriye gelip düzeltmesini yapması bir ikili dip veyahut da üçlü dip, yani bu tür şeyler yapması da oldukça normaldir. Şimdilik bizim için takıntı noktamız bakın şu direnç bölgesi sevgili dostlar. Bakın bir, iki, bakın üçüncü direnç bölgesine geliyoruz. İşte asıl bizim dikkat etmemiz gereken bölge burası sevgili dostlar. Yani ortalama yedi otuz yedi kırk bantlarında çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani buralar kırılır ise yukarı doğru sert yükselişler söz konusu olur. Ancak yedi kırklar yedi otuz beşler aşılamazsa tekrar geriye tıkır tıkır altı on sekiz altı on bantları test edebilir sevgili dostlar Ereğli'de. Enerjisa'ya bakıyoruz. Sevgili dostlar, e, Enerjisa'da bakınız önemli bir eşikten dönüşünü sağlamış. Yani yine de burada bizim şu eşik geçilmediği müddetçe altı otuz bantları, bakın şu seviyeler aşılmadığı müddetçe temkinli olmakta fayda var. Neden? Çünkü burada ikili bir tepe olabilir mi? Olabilir. Yani her zaman bunun kaygısını yaşayacaksınız. Bakınız daha önceki tepelerde, bakınız tepeler artık çok da yukarı gitmeyen, bakınız daha sonra aşağı takır tıkır dökülen bir alan. Yani bu seviyeler bizim için sevgili dostlar Bakınız takip edilmesi gereken e, noktalar. Bakınız destek, direnç, tekrar direnç, tekrar destek test edilebilir, dirence gidebilir. Artık burada kırılım nereye verecek? Aşağı mı yukarı mı bizim için o önemli sevgili dostlar. Yani şöyle diyebiliriz burada. Bizim ana direncimiz altı otuz beş ve beş yetmiş beşte e, desteğimiz sevgili dostlar. Yani beş yetmiş beş altı otuz beş bandında takip ediyoruz. Bu alana sıkışmış olan bir hissemiz var. Bakalım yönünü nereye verecek sevgili dostlar. E, beş yetmiş beş altı tehlikeli ki bakınız şöyle işaretlediğimiz zaman, pardon, şunu şöyle çizelim. Bakınız şurası da bizim yine siyah çizgimiz, bir destek çizgimiz sevgili dostlar. Her halükarda beş yetmiş bantlarının altı riskli. Yani onu bilin Enerjisa'da sevgili dostlar. beş yetmişlerin altı riskli. altı otuz beş bantların üzeri pozitif şeklinde takip edilebilir sevgili dostlar. beş yetmiş dört altı otuz beş bandında süregelen bir Enerjisa var. Şöyle saatlik grafiğine bakalım. Evet, yine saatlikte bakınız e, yirmi ve elli kesişmesi. Yani şurası önemli olacak. Eğer bu kesişme gerçekleşir ise saatlik bazda o zaman e, iş biraz daha derinleşebilir. Aşağı yönlü sert hareketler söz konusu olabilir sevgili dostlar. Şimdilik saatlik bazda tablo bu. Yani şöyle baktığımız zaman iki tepe ve bu tepede de şu hareketler söz konusu olabilir yine. Burayı bekliyoruz. Aşılması gereken tepemiz net sevgili dostlar. Bakınız altı otuz beş bantları bizim için güçlü bir direnç Enerjisa'da. Emlak konut bakalım faiz kararıyla e, artık devam edecek mi yolculuğuna, yoksa artık primlemesini yaptı deyip e, satışlar gelecek mi? Geriye çekilmeler söz konusu olacak mı? Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz sevgili dostlar. Evet, burada yine bariz bir şekilde bakınız bir otuz bantlarının üzerinde sevgili dostlar. Bakınız bir otuz bantlarının üzerinde bir otuza temas etmeyen tam bir mum kapanışı gelir ise e, durum pozitif olacaktır. Ancak bu bir yirmi dokuz bir otuz bantları sevgili dostlar güçlü direnç, unutmayalım. Buradaki satıcı buraya gelebilir.
Bu kırılım yukarıya kırar ise yola devam. Ancak geriye çekilmelerde sırasıyla bir on dört ve bir sıfır üç tekrar test edilebilir sevgili dostlar. Dikkat ederekten takip edin. bir yirmi dokuz bir otuz bantları bizim için gerçekten önemli değerler, önemli eşikler sevgili dostlar. Burayı iyi takip etmeli. Froto'ya bakalım. Ford Otosan. Yine bakınız. Direnç, direnç, direnç ve direnç sevgili dostlar. Aşılamayan her direnç güçlü geri çekilmeleri beraberinde getirir. Bakınız. Yani tablo ortada. Şimdi burada çizecek olduğumuz şu kanal bizim için önemli sevgili dostlar. Bakınız siyah çizgimizin altında oluşacak sarkmalar maalesef sıkıntı doğurur. Şöyle bakınız, şu bölgeyi stop alarak elli yedi on üç seviyelerini stop alarak yola devam ediyoruz. Ve de altmış seksen üç seviyeleri bizim direncimiz sevgili dostlar. Şöyle çizelim. elli yedi yirmi bantlarının altı tehlikeli sevgili dostlar. Ona göre takibini yapınız. Net bir tablo var. elli yedi yirminin altının tehlikeli olduğu kanısı sevgili dostlar teknik anlamda. Evet. Ford Otosan'da elli yedi yirmi seviyeleri bizim iyi takip etmemiz gereken rakamlar sevgili dostlar. Eczacı ilaca bakıyoruz. Eczacı ilaç son bir hafta on gündür çok güzel fiyatladı ve düzeltmeler söz konusu. Buradan geri çekilmeler de söz konusu olabilir. Bakınız R S I'da geriye düşmeler, yetmiş bandının altına sarkmalar, yine M A C D indikatöründe bakınız hafiften kıvrılmalar. dört saatlik grafikte bakınız M A C D R S I'ye baktığımız zaman sevgili dostlar neyi görüyoruz? Tabii ki uyumsuzluk. Hangi uyumsuzluk sevgili dostlar? Hemen bakıyoruz. Bunun adı negatif uyumsuzluk. Yani bakınız hisse yukarı yukarı gider iken bakınız daha aşağıda tepeler, daha aşağıda dipler, M A C D'de bakınız geriye çekilmeler, yani kesişmeler daha aşağıda oluyor. Bu bir e, negatif uyumsuzluktur sevgili dostlar. Yani bu hissenin bu yukarı yönlü hareketi artık biraz risk de barındırıyor diyebiliriz. Yani dikkat etmek gerekli.
Bakınız şurada bir e, omuz, baş, bir omuz, yani bir obodo söz konusu. Yani şu siyah çizgimiz kırıldığı takdirde tıkır tıkır geriye sert düşüşler yaşayabiliriz. Teknik anlamda dört saat grafikte negatif uyumsuzluklar kendini iyiden iyiye hissettirmiş sevgili dostlar. Yani bizim burada e, daha önce çizdiğimiz, anlattığımız düşenin kırılmasıyla beraber e, aslında fiyatlamasını yaptı. E, burada şu yatay direnç aslında bizim hedefimiz. Yani henüz oraya gelmiş değil. Ancak indikatörde bir takım uyumsuzlukların olması biraz e, işe kuşkuyla bakmamızı sağlıyor. Yani burada iki seksen üçlere kadar yolculuk oluşabilir sevgili dostlar. Ancak e, geri çekilme de burada söz konusu olabilir. Çünkü M A C D ve R S I'de negatif uyumsuzluk dört saatte söz konusu. E, burada iki seksen üç bantları kırılır ise sevgili dostlar e, hedef daha sert yukarı diyebiliriz. Bakın yatayda üç otuzlar test edilebilir eczacı ilaçta. Yani aşağıdaki kırılımda geriye dönüşlerde ise iki kırk sekiz iki yirmi bantları test edilebilir sevgili dostlar. Dohol, Dohol yine karşımızda. Evet. Geçen gün yine bir arkadaşımız yazmıştı. Ya işte yine bir tane YouTube üzerinden yayın yapan bir arkadaşımızın e, Dohol Tekfen'le ilgili negatif görüşlerini, sizin de olumlu görüşleriniz. Yani bizim olumlu görüşlerimiz yoktur. Biz tekniği söyleriz. E, S S ile konuşuruz. Yani şarta bağlarız cümlelerimizi. Yoksa kesin şöyle olacak böyle olacak dediğimiz zaman zaten bu vicdanen ve yasal olarak kanunen suça girer. Onun için biz kesinlikle şu uçacak, şu kaçacak, yani bu tarz şeylerin karşısında, karşısındayım sevgili dostlar zaten. Yani, yani hiçbir zaman için ücretli bir grup, e, Telegram, WhatsApp, e, Twitter, yani bu tür şeylerden uzağım. Kurmak da istemiyorum. Benim kazancım bana, sizin kazancınız size sevgili dostlar. Yani niçin kafa ütüleyelim, birbirimizin kafası ağrısın. Biz hisse yazacağız Telegram'dan, Twitter'dan. Çıkarsa iyi olacağız, çıkmazsa yerin dibine batacağız veyahut da sizleri orada mağdur edeceğiz. En güzeli sevgili dostlar, bakınız burada teknikle, bilgiyle hareket etmek lazım. Bilgi konusunda, teknik konusunda size elinden, elimden gelen her şeyi bu kanal üzerinden gösteriyorum. Ücretli grupmuş vesaire, bunların hepsi hikaye boş.
Yani bizim yoğurt yiyişimiz bu şekilde. Bu kırılımdan sonra biz hedefimizi çizmiştik. Bakın şu yükseklik kadar yukarı ya da aşağı demiştik. Şimdilik bir yetmiş beşlere doğru atağımız, yolculuğumuz devam ediyor mu? Ediyor. Yani buraya varmayabilir. Yani önemli değil varması. Yani biz nihayette şu kırılım bölgesinde bu hisseyi yakaladık mı? Yakaladık. Önemli olan odur sevgili dostlar. Yani illaki de ana hedefe e, artık tekniğin bize sunmuş olduğu hedefi varacağız diye bir kaydımız var mı? Yok. Bakın buradan buraya zaten taşıyan yüzde otuzluk bir getiri elde etmiş. Yani ne yapayım ben yüzde sekseni, yüzde doksanı? yüzde otuz bundan al, beş öbürkünden al, on öbürkünden al. Zararın iki olsun, üç olsun ama elde etmiş olduğun karlar daha yüksek olsun. Yani mantık psikolojide bu şekilde olmalı sevgili dostlar. Tekniğe güvenin, bilimselliğe güvenin. beş yüz hisse var. Yani herkes bunu yakalayamayabilir. Özellikle birbirimize de yardımcı olalım. Bu konuda özellikle YouTube üzerinden yazın. Ya ben falanca pozisyonda toba gördüm, oba gördüm, saatlik pozisyonda düşeni kıranı gördüm, yükselen kırıldı, negatif uyumsuzluk, pozitif uyumsuzluk. Sizler de YouTube üzerinden yazın ki beraber değerlendirelim. Yorumları hepiniz okuyun arkadaşlar. Birbirinize de destek olun, yazın, çizin. Yani önemli olan burada e, balık yemesi değil, balık tutması olsun. Ve birbirimize böyle uygun pozisyonları, uygun e, artık formasyonları, uygun trendleri bulduğumuz zaman da yardımcı olalım. Yani Dohol Holding'de bakınız. Ayda yılda böyle net pozisyon çıkar. Onu da yakalayan yakalar. Yakalayamayan işte bir otuz sekizlerde, bir kırklarda Dohol ne olacak diye sorar. Yani ne olacağı var mı? Dohol zaten bize şu bölgede zaten e, alımını yaptı. Yani bir on dörtlerde zaten alımı yaptı. E, bir kırklara gelmiş. Daha ne ki yani şu seviye bizim için yeter. Yani aza kanaat getiren çoğu elde eder sevgili dostlar. Ancak aza kanaat getiremeyen e, yüzde yirmilik hisse peşinde koşanlar maalesef çoğu mağdur olur ve gerek kendileri, gerek aileleri, gerek çevresinde sıkıntılar yaşarlar. Onun için bu tarz net hisselere ağırlık verelim. Keşfettiğimiz hisseler olursa da yazalım grubumuza, e, yani YouTube'daki yorumlara, oradan değerlendirelim sevgili dostlar. Yani Dohol'da durum bu. Lafı biraz uzattık bir yorum üzerine ama olsun. Şimdilik yoluna devam ediyor. Yani Dohol için söyleyeceğimiz, e, bakınız yoluna giderken şu hareketleri yapıyor. Yani bu hareketler iyi takip edilmeli. Onu söyleyelim. Bakın şöyle büyütüyoruz.
Ne yapıyor sevgili dostlar? Her bir dip daha yukarıda, her bir tepe daha yukarıda. Bakın bu şekilde gidiyor. Bakın daha yukarıda tepeler, daha yukarıda dipler. Yani ne zaman ki bu tepeler şöyle diyelim daha aşağıda tepeler oluşmaya başladı, o zaman gemiyi terk et. Yani mantık bu kadar net ve basit olmalı sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kesinlikle anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Abone değilseniz abone olmayı, güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi ve yakalamış olduğunuz güzel pozisyonlar hisselerde var ise de e, yorum kısmına yazın. Herkes tarafından açık zaten, yorumlar okunabiliyor. Birbirimizi kırmadan, e, artık hakaretvari cümleler kurmadan, eleştirmeden varsa teknik bilgilerimizi veyahut da hisseyle ilgili bilanço haber bilgilerimizi e, hisse videosunun altına yorum kısmına yazarsınız arkadaşlar. Oradan istifade eden eder diyelim ve noktayı koyalım.